Merhabalar arkadaşlar, ben Ensar ve bugün e, Saw yani testere videosunu çekeceğiz. Bildiğiniz üzere testere zaten işkence yapan birisi.
Dur dur bekle, ne yazıyor?
E,
Estabas Oğlum bunlar yabancı lan.
İngilizcene sokayım seni. Yok lan, bu İngilizce değil, siktir etmesi.
Yabancı oğlum bu.
Şimdi aa örümcek ağ koymuşuz.
Diyoruz.
Şunu alayım ben. Tamam.
Pislik.
Kanka çıkalım mı? Açtım hadi. Hop bir dakika, düğmeye tıkla. İçimden çık, bana ne vuruyor? Geç.
Geçtim. <laughs> Oğlum geberirim geberirim lan hepsini.
Dur ben de geliyorum. Hadi. Bekle, chestlere bir bakalım, içinde bir şeyler.
Boş. Boş.
Boş kanka, çıkabiliriz hadi.
Boş.
üç, iki, bir başla. Lan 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 yanıyorum. Lan. <laughs> Testere abi.
Yandım. Testere abi bana acı, bana acı, acı bana.
Esma ölme ölme. Dur.
Respawn. Ölmedin lan sen hala.
Yok yanıyorum.
Kimsin?
Benim üstümde item vardı.
Hey, ben de yok muyum lan? Ben de yokmuş anasını satayım.
Kanka odunlar gel sana geldi mi eşyalar?
Evet evet.
Ha tamam. Dur.
Nasıl yandın lan?
Yanmak zorundasın. Aa! <laughs> Çıktım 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 çıktım.
Siktir ya.
Ya. Gençler ilk baştan böyle gidiyorsa. Gençler kusura bakmayın. Çok üzülüyorum on beş dakikadan kısa yapınca. Ama mecburum. Videoları almıyor yoksa.
Ya.
Lan chest'e girdim.
Since when?
Düştüm mü? Ay yanmıyorum. Ananı satayım.
Nasıl yandın? Yan. <laughs> Çık bana da bulaştırma. Gerizekalı. Beni de yaktın ya. Pislik.
Testere abi.
Hızlı gideceğiz ha, haberin olsun.
Ben hızlı gidiyorum zaten. Düştüm sadece ben.
Ben, ben böyle gideceğim.
Ananı Böyle giderse biz kaybedeceğiz. Gençler videoyu on beş dakika, dakikadan uzun yapamam. Çünkü ananı sikerim kapı. Pardon. Pardon.
<laughs>
Ben demedim. Esma dedi.
Evet, olur mu öyle canım?
Bir dakika.
Hile yapmamız gerekiyor sanırım.
Hayır.
Ne? Ne yapacağım?
Taktiği buldum. Shift. Chest, chest'in üstünde shift'le dur. Bak.
Yanıyorsun yine de.
Yanıyorum ama lava çarptığım için şu an lav dokunmuyor bana. Taktik işte, akıl. Ensar'ın beyni.
Dolmuyor yine de kalbin.
Dondum.
Ha, donuyor.
Kötü olursun. Taktiği buldum gençler. Shift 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 shift. Hop.
Tamam.
Ya daha demin değmedi lan.
Ben taktiği buldum. Yeah. <laughs> Gençler ilk facecam'le videom, çok heyecanlıyım biliyorum. Esma da yanımda. Bakabilirsiniz.
Merhaba gençler.
Çok heyecanlı bir dalış yapacaktım içeri, ay içeriye derken videoya girerken ama aa yanmıyorum.
Ya. Yandım. Ah, ah yandım.
Yine yandım.
Ah, tam gireceğim, kapı kapalı.
Ananı satayım.
<laughs>
Ya hayır. Sonuna kadar gelmiştim, hayır. Esma bu çok kötü bir acı.
Yanıyorum. Hayır.
Testere abi yaktın bizi. Yürü lan.
Aç lan kapıyı. Kapıyı aç lan.
Bir dakika tıklayamadım. Yürü git lan bana.
Oğlum ben vurma lan. Vurur.
Aa kapıya sıkıştım. Ha tamam çıktım. Ahmet'e koku olacağım.
Aa! Aa!
Bak şimdi Esma. Biz mermiye de kafa atarız. Boka da. Ananı satayım chest'e git.
Ya.
İyi bok yedim.
Şu kapılardan nefret ediyorum. <laughs> Yanıyorum ya.
Aha düzel yapmaya başladım yine aynı.
Lan çık lan önümden. Çık lan önümden.
Yaptım bir taktiği yapmaya başladım.
Arkandayım şu an.
Uç lan aşağı.
Vurma lan. Vurma.
Uç lan aşağı.
Pezevenk. Tövbe. <laughs> Pardon, pardon.
Ananı satayım.
Ay anladım.
Bizim amacımız ne lan? Burayı geçince. Testere abi sikti bizi.
Nasıl yanım lan?
Lan. Oğlum canını atlar atlamaz bir canım kaldı lan.
Aç lan kapıyı.
Fırla.
Pezevenk. Tövbe. Ya vurma lan.
<laughs>
Harbi pezevenk. O canıma değil.
Vurma vurma.
Yan yan bir güzel yan. Şerefsiz.
Buldum. Ortada shift çekince bekle.
Ortada shift çekince bekleyeyim mi?
Ananın ağzı.
Sen dibinde yanıyorsun. Oha.
Kızım özelliğini ayarlamış. Chester'ın ucunda yanıyorsun. Kusura bakmayın benim tablete virüs girdi. Onunla uğraşırken bunlar da araya girdi. Ya gitsene şuna. Bunu.
Vurma lan.
Ben vurmadım al. Benimki virüsün şeyiydi. Uğraşıyordum ben. Ananı. Ya hep ucundan düşüyorum ya.
Sillah.
Sen parkur... Kızım ben normalde parkurcuyum ha. Bir şeyler alıyor. Facecam'li olunca olmuyor.
Heyecan heyecan.
Normalde Esma ile ben parkur prosuyuz.
Heyecan. Aynen aynen.
Esma, aklıma bir ipnelik geldi ama.
Teyze.
Kay kanka.
Yanıyorum ya senin yüzünden.
Atladım sonra düştüm.
Sağ ol arkadaşım. Açtım. Şuraya okumamız lazım. Buraya bence okuyunca bence anlayacağız ha.
Bak diyor ki.
Sen sanki biliyorsun ha.
İngilizceme sokayım. Bir dakika.
İngilizce değil bu. Bence Rusça.
Ay, Rusçama sokayım o zaman. İngilizce'de Türkçeden başka bildiğim dil yok ki Esma. Esma sesini kısar mısın?
Bari şuraya geçeydik ya.
Benim ses sıfırmış lan.
Ben dedim kapama diye. Sen kapıyorsun.
Göt korkusundan kapamışlar. Gençler ilk Clear ikiyi çekecektik. Ben göt korkusundan yapamadım.
Oha abi burada şey var.
Aa yaptım yaptım. Bir dakika düştüm ya.
Mal. Oğlum dur.
Ne oldu?
Buradan bir yere kırıp şuraya getirmem lazım. Baksana.
Nereye kıracaktım?
Burası açık. Buradan çıkabiliriz. Ne zeki insanım ben.
Ben de yavşam. İpneyim Esma, o yüzden yapıyorum bunu.
Ben çok zeki bir insanım ya. Bu odunlarla var ya neler yaparız.
Ya bu ya abicim.
Ama yanarız.
Akıl var, mantık var. Oh. Ne güzel. Chestlerle yanmaktan. Gençler kusura bakmayın. Normalde parkur prosuyuz Esma ile biz. Ama şu an heyecandan hiçbir şey yapamıyorum. Yani size o kadarını söyleyeyim.
<laughs> Kanka ben çok zeki insanım.
Aa yaptım. Yaptım, ben geçtim. Kanka bu düğme nerede?
Bekle. Bekle.
Düğme yok burada.
Oradaki düğmeyi alacaktık.
Yeah. Kızım blok koydum lan o kadar. <laughs> Onlarla da mı geçemedin lan? Yazıklar olsun Esma.
Kapan.
Gençler kusura bakmayın, mecburen yapıyoruz bunları. İtem gittiği için belki... Aa bir dakika. Bende tahta vardı, onunla yapacaktık. Esma. Gel. Gel gel. Kanka Minecraft'ı kim yapmıştır diyor. Notch mu Kevin mi? Notch yaptı ya. Oo doğru bildim. Yeah gel.
Şimdi ne?
Bekle beni bekle.
Minecraft
Ne diyor?
sıfır sekizde mi geldi dokuzda mı? sıfır sekiz.
Doğru.
Ha doğru değil.
Hayır.
Ya doğru lan, doğruymuş.
Emin misin?
Eminim.
Ben niye aşağı inemiyorum?
Geçemiyorum. Şunu kırmam lazım.
Gel lan diğerine. Bence diğeri.
Ben geçtim. Doğru çıktı, göt oldu.
Ben geçtim. Aha geldim.
Gel. Şimdi.
Ne diyor?
Ee, ne? Versiyon Rams.
Vurma lan sıfır sıfır yedi mi?
beş miydi? beş ya. Ananı satayım. Bu değil.
Siktir ya. Sen baştan mı doğacaksın?
E
Ha siktir, sen baştan doğdun.
Esma sakın ha.
Seni burada bekliyorum. Çabuk ol. İnşallah.
sıfır yediye tıkla.
Tamam tamam.
Ya kızım sıfır yedi de aklımdaydı ya.
Çabuk, ben sana zaten parkur yaptığım için. He, ben çok zeki insanım. Bak şu chest'e bas, bir şey olmaz ondan. Hangisiyle gelmiştik biz? Diğeriyle mi gelmiştik?
Ben Notch'la geldim ilk.
Noç, evet Noç'a geldik.
Ben bildiğim için yapıyorum ama Minecraft'ı Notch yaptı. Şimdi sıfır yedi de dedim.
Açık olduğu için.
Bu kadar akıllıyım işte Esma ya.
Gel kardeşim gel.
Ay çok akıllıyım. Kendimi övündüğüm için kendimi sikeyim. Çıksana içimden.
Oğlum önümden çıktı. Yap, geliyorum.
Dur. Ha gel.
Ben geçeyim. Aha geçtim. Ay pardon.
Ananı satayım, vurma. Ödüm patladı, lav döküldü zannettim.
Ne diyor? <laughs> Diamond bir şeyler diyor.
Ne? Ne?
Portal.
Bakayım dur be.
Portal Diamond. Yok lan <laughs> portal yazıyor.
Gel.
Ay.
Vurma gel. Üç. Esma hadi gidelim. Bismillahirrahmanirrahim.
Siktir. <laughs> Geldim.
Gel kanka gidemiyorum.
<laughs> Sen git.
Gel gel.
<laughs> Abi buna korkacak ne var ya?
Esma ağzına sıçayım, yürü ya yürü ya.
<laughs>
Ananı sikeyim.
Asiktir T N T. Kaç!
Ne?
Kaç! T N T var orada.
Ananı satayım. Ananı ne olur.
Öldün mü lan?
Yok canlıyım.
Ay ben öldüm. <laughs> Baştan doğman anasını. Öyle iş.
Bu ne lan?
Bekle lan beni.
Bu ne lan? Troll bir.
Oğlum beni bekle.
Aa ipnelik yapayım mı Esma?
Ben seni... Ya oğlum ibnilik yapma bak.
Yok lan sana değil. Buna ipnelik yapayım mı? Oluyor mu lan? Yok. Şöyle. Ah yaptım. Aha ipliyim ben. Yok olmadı lan.
Evet.
Yanıyor. Ananı satayım. Heh.
Hangisine gelmiştik? Noş'la gelmiştik. İn lan aşağı.
Açıklardan geliştim.
Bekle beni.
Bekliyorum. Gençler on iki dakika olmuş. Esma part biri bitirmek zorundayız.
Hayır.
Ha, on beşe gelirken.
Niye on yirmi yapamaz mıyız?
Yok kanka ya.
Niye? on beşten sonra korkuyorsun.
Yok on beş gençler, on beşten sonra ikinci partta. Videoyu bitirir bitirmez hemen çekeceğim. Hadi Esma.
Hadi.
Hadi Esma.
İtme bak. İtersen boku yeriz.
Ananı sikeyim.
Yanmaya başladın değil mi? Yavaş gelme. Yavaş gel.
Ananı satayım.
Yavaş gel.
Ananı satayım. Ananı satayım Esma.
Geberdin mi lan?
Ya oğlum.
Lavın ortasında seni bekliyorum. Hadi. Gop. Koş.
Gop ne lan? Job muyum lan ben, gop diyorsun?
<laughs> Kop diyecektim. Gop çıktı ağzından. Benim yapabileceğim bir şey ne? <laughs>
Ağzına s-
Gerizekalı. Bak oraya daha iyi yaptım ben. Bekliyorum seni lavın ortasında. Allah'ım inşallah Johnny çıkmaz Johnny.
Ananı s-
Yoksa bize dıttı rittat.
Kim lan? Johnny kim lan?
<laughs> Johnny. O değil lan diğeri.
Johnny Sins mi?
Ne Johnny Sins, tövbe estağfurullah. O öldü lan. Öyle <laughs> ölmüş adamın arkasından konuşma günah.
Tövbe tövbe.
Diğeri. Aa buymuş. Pardon.
Değil sana.
Bu bu. Hadi bak lavın ortasında seni bekliyorum. O adam <laughs> testere destere çıkmasın. <laughs> Tamam, tamam. Tamam sustum. Sustum. <laughs> Tamam. Oğlum hadi ya ben seni bek...
Ya kanka.
<laughs> Girsin. Bir giremedim.
Kanka korkuyorum ya.
Oğlum hızlı hızlı gel, bir bok olmaz.
Ananı satayım, niye kırdım burayı?
Kırmadık lan. Yavaş yavaş. Teker teker, bir daha seni bekleyemem. Ha, öyle öyle yavaş yavaş. Yavaş yavaş diyorum geri zekalı.
Göt oldum.
Kenara kay. Ha, geri zekalı kenara kay. Kal öyle. Kal öyle biraz.
Bekleyeceğim.
Onu görebiliyorum. Dumanların oradan bu tarafa doğru geliyor.
Bak gelmiyor.
Şimdi gel, gel, gelmemeye başladı şimdi.
Ah dondu. Dur diyorum, söndü.
Durdu.
Hadi.
Bekleyin gençler. Korkak mısın oğlum?
Bir dakika. Devam edeceğiz.
Arkadaşlar.
Baskın yedik gençler, kusura bakmayın.
Ee, komşudan bak.
En son on beşte dur bitiriyorum ben, bitiriyorum.
Bekle bekle.
Neyse arkadaşlar, şimdilik bizden bu kadar.
Ya şu parkuru bitirelim ondan sonra. Şu parkur.
Hoşçakalın.